Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cansın Çiğdem Adan. Chenfish diyelim kısaca ya. Chenfish, tamam. Who's the badass bitch that everybody knows that nobody heard? Neydi? Öyle bir şeydi. Siktir ama onu da siktir. Konuya girmeye çalışıyorum ama konu biraz acemiyim. YouTube'da ilk defa videolar çekmeye başlayacağım. Çünkü heyecanlıyım belki, bilmiyorum. Yıllardır öğrendiğim, biriktirdiğim bütün tecrübeleri aktarmak için sabırsızlanıyorum. Deli oluyorum. Delirdiler, deli derler. Öyle bir sistemin içinde kendimize yol bulmaya, kendimizi açıklamaya çalışıyoruz. Hayırlısı. Şimdi ben ne anlatıyorum değil mi? Anlatacağım şu an. Nereden başlayayım? Şimdi bu benim lise zamanı, tamam mı? Bakın. Bu lise zamanı lise değil ama. Bilgi Üniversitesi. Bilgi Üniversitesi'nde Santral Kampüsü'nde çalışan genel müdür yardımcısı olan Zeynep ablam anneme telefon ediyor. Diyor ki hip hop konulu böyle bir alan, kurs gibi bir şey. Eyüp'teki gençleri güzel bir yere odaklamak için güzel bir workshop yapıyorlar. Hip hop adı altında tabii ki. Rap, grafiti falan filan. Öyle bir ortam burası. Dans da var gördüğünüz gibi. Böyle farklı yerlerden bir sürü insan bir araya geliyor. Nerede benim mouse'um? Gördüğünüz gibi. Çok farklı insanlar. Çok alakasız. Birbirlerini tanımayan bir sürü insan. Şurada çok neyse Hayko bizim Sayko. Şu Tahribat İsyan'dan Asi, Zenci, Veysi. Şu an diğerlerini çok fazla hatırlamıyorum. Hayal meyal hatırlıyorum.